Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 60 Parsek oyununa oynayacağız. Oyunun hikayesi, nükleer savaş çıkıyor ve biz de uzaya çıkıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet, siyahi olan biziz ve biz kaptanız, diğerleri mürettebat. Burada gereksiz bilgiler verilir. Bizim özelliğimiz, biz çok zeki bir insanız, adımız Emmet. Korsan bandı olan, onun özelliği tüm özellikleri çok iyi. Her gün bir seçim yaparız ve bu oyunun gidişatını etkiler. Hadi oyuna geçelim. Çok iyi bir konuşma yapmışız. Herkes bizi tebrik etmiş. Turuncu saçlı olan Baby, o da çok güçlüdür. Bu kısımdan eşya üretiriz. Kısaca diyor ki kim çorbaları kontrol edecek, zeki birini seçersek daha çok yemeğimiz olur. Günü bitirdim. Bazen aramızdakiler uzaylıya veya robota dönüşebilir, bu aşırı nadir. Ben bu oyun çıktığından beri oynadığım için tüm sonları gördüm. Yaklaşık 90 farklı son var. Mürettebatı ilişkimiz de önemli, eğer kötü olursa isyan edebilirler ve bizi öldürebilirler. Kısaca artık eşya üretebilirsiniz diyor. Bilgisayara virüs bulaşmış, eğer tamir edersek bir şey olmaz ama edemezsen biz yaralanırız. Ben burada zekayı seçtim. Tamir etmeyi başarmışız. Oyunda kimyasallar vardır, bunlar ile yemek ve medikal eşya üretebiliriz ve bir de çorap. Kısaca yerleri temizleyin diyor, sarı kıyafetli temizleyecek. Aptal herif temizleyememiş. Diyor ki gizli şifreler var, onları kim çözecek? Sarı kıyafetli eski bir asker olduğu için onu seçtim.
Herkes çok acıkmış, yemek yemezlerse ölürler. Uzaydan bir mesaj almışız. Bu oyunda şöyle bir gönderme var. Uzaya ilk gönderilen köpek Laika bu oyunda var ve onunla ulaşabileceğimiz 5 son var. Kısaca diyor ki hasta olmaya başlamışız, ne yapacaksınız? Burada kılavuzu seçtim çünkü medikalımızın bitmesini istemem. Diyor ki alkol istiyorsunuz ve ben de kılavuzu seçtim. Diyor ki radyoaktif gaz sızıntısı var, ben de maske olmadığı için seçemedim ve hepimiz hastalanacağız. Oyunda mineraller vardır ve biz bunlarla silah, bat, kürek gibi eşyalar üretebiliriz ve ayrıca iki oyun sonunda mineral gerekli. Herkes hasta olmuş, eğer kaptan yani biz ölürsek oyun, o yüzden ilk kiti ben kullanacağım. Diyor ki dişiniz çürüdü, kim çeksin? Ben kendimi seçtim. Herkes acıkmış, bugün çorba günü. Dişimizi çekmeyi başarmışız. Ölmemeleri için bir medikal daha lazım, 3 gün sürecek üretilmesi. Diyor ki işte kim spor yapacak, en güçlümüz Baby olduğu için onu seçtim. Oyunda bir de enerjiler vardır ve bunlar eşyalarımızın daha iyi olmasını sağlar. Ahanda bir gezegen, oyunun en tehlikeli gezegeni Phobos. Baby çok iyi spor yaptığı için bize çorba verdi. Bu gezegende inecek misiniz diyor. Bu gezegende sadece 2 ya da 3 tane iyi son var ve diğerleri tamamen kötü son.
Gezegende inerken küreğimiz kırılmış. Gezegenlerde şehirler olur ve oralara birini göndeririz. O da geri dönerse bize kaynak getirir ya da ölür. Medikali Sarılı'ya verdim çünkü o keşfe çıkacak. Eğer bir gezegende isek oyunu bitirmek için telefon lazım. Kısaca diyor ki bazı yerler bozulmuş, nasıl tamir edeceksiniz diyor. Biz keşif sistemimizi geliştirdikleri daha çok şehir çıkar. Burasının adı Kaydan. Burada bol mineral var ama diken tehlikesi var. O yüzden bize zırh lazım. Ama zırhım olmadığı için bant ve çorba vereceğim. Diyor ki bir yerden ses aldık, nasıl ulaşacağız? Telefon ile tabii ki. Sesi gönderen kişi şerefsiz, sonra nedenini anlatırım. Sarılıyı keşfe gönderdiğim için 3 gün yok. Diyor ki, yanlış bir saati takmışız ve kendimizi köpek olarak gördünüz ve sakatlanmışız. Ama benim eşyam olmadığı için hiçbir şey yapamam. Diyor ki deprem olacak, bundan kaçmak için ne yapacaksınız? Ben gücü seçtim. Bana bir yemek, baby ise medikal lazım. Diyor ki baby'nin canı sıkılmış, oyun oynayacak mısınız? Bir meyve bulmuşuz, kim yiyecek? Tabii ki de ben. Meyvenin içinden solucan çıkmış ve sarılı geri dönmüş.
İşte şerefsiz dediğim bu. Burada çokça ganimet var ama uzaylılar da var. İşte şerefsiz dediğim bu. Bununla 3 oyun sonu var, ikisi kötü, bir birinci iyi son. Kısaca bir devasa böcekler geliyor, ne yapacaksınız? Tabii ki hiçbir şey de. Bizim hem yemeğe hem de medikala ihtiyacımız var. Diyor ki sürekli bir algılıyoruz, kim çözecek? Bir maske üretmek lazım yoksa gaz sızıntısından ölebiliriz. Şifreyi çözmüş ve bir put belirmiş. Bu put yaratıkların gemiden kaçmasını sağlıyor. Yine sinyal almışız, ben kılavuzu seçtim. Diyor ki bir uzaylı gördünüz, ondan eşya çalmak için ne yapmalıyız? Ben tabii ki de kapkaç yapacağım. Geri dönmüş. Şerefsiz yani uzaylıyı iyileştirmek için ne kullanacaksınız? Tabii ki bant. Bunu yine aynı yere keşfe göndereceğim. Diyor ki bir ses duyduk, ne yapacaksınız?
Bilgisayarımız bozulmuş, onun yerine yedek olan geçmiş. Tamir etmeyi başarmışız. Bu sefer de böcekler gelmiş, eğer bunları öldürmezsek bize eşya verirler. Diyor ki böcekleri öldürmeye çalışacak mısınız? Tabii ki hayır, yoksa bize saldırırlar. Bize silah vermişler. Bir dev böcek geliyormuş, onu nasıl engelleyeceğiz? Tabii ki bant ile. Videonun devamı için bir.